Efendim, koronavirüs salgını elbette her sektörü derinden etkiledi. O sektörlerden biri de spor turizmi. Normalleşme sürecinin başlamasıyla birlikte tekrar bir hareketlenme yaşandı. Türkiye dünyanın spor kampları için tercih ettiği güvenli ülke oldu.
Dünyada 600 milyar dolarlık hacme sahip spor turizmi. Türkiye ise sektörden futbol, golf ve bisiklet başta olmak üzere 16 farklı branştan 1 milyar dolar gelir elde ediyor. İklimi, doğası, tesislerin kalitesiyle 12 ay sporcu kamplarına ev sahipliği yapan Türkiye, salgın döneminde de gözde oldu. Güvenli Turizm Sertifikasyon Programı'yla ilk olarak kitle turizmine kapılarını açan Türkiye, bugünlerde sporcuları ağırlıyor.
Bütün çeşitli takımlar geliyor. Sadece futbol, tenis, golf, bisiklet değil. Olimpik takımlar da geliyorlar ve tesisi olan bütün yerlere, otellerimize gelip kamplarını yapıyorlar.
2020 Tokyo Olimpiyat ve Paralimpik oyunlarına katılacak ülkelerin sporcuları da tercihini Antalya'dan yana kullanıyor. Birçok ülkenin milli takımları kampa buraya geliyor.
Kamp için Türkiye'yi tercih eden ülkelerin başında Rusya Federasyonu geliyor. Rus rugby milli takımı da Antalya Belek'te kampa girdi.
Sporcular uygun iklim koşullarında hem antrenman hem de tatil yapabiliyor.
Ну, в первую очередь, потому что отличная погода,
Şu anda Rusya'da hava soğuk, çalışmak zor oluyor.
отличная база, отличное поле, вообще facility, просто превосходно.
Buradaysa hava çok uygun. Ayrıca dünya standartlarında bir spor kompleksi.
В России, к сожалению, сейчас уже холодно, <laughs> и мы не можем готовиться к предстоящим матчам.
Fitness'ı, havuzu, denizi, yemeği, her şey bir arada ve çok kaliteli.
А здесь, база.
Не могу точно сказать, почему именно Турцию, Анталию выбрали для сборов.
Milli maçlara çıkacağız.
Скорее всего, это сделано из-за того, что прекрасные погодные условия.
Takımım kamp için burayı tercih etti. Havası, denizi, tesisiyle çok güzel bir yer.
Мы приехали за 4 дня тепло, на небе не тучки, светит солнышко.
Tam antrenman için uygun bir ortam.
Antalya yılda 100'e yakın ülkeden 3000'e yakın spor kulübünü ağırlıyor. Türk turizminin başkenti tüm branşlardan yıllık elde ettiği 500 milyon avro geliri daha ileriye taşımayı hedefliyor.